Şu an on beş Temmuz Kızılay Milli İrade Meydanı'ndayız. Öncelikle bugünkü gezimizde e, Karabük Safranbolu ilçesini dolaştıktan sonra Bartın Amasra e, ilçesini dolaşacağız. Bu şekilde gezimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Umarım güzel ve hayırlı bir gezi olur. Şimdilik Allah'a emanet olun, görüşürüz. Ahmet kardeşimizle birlikteyiz. Ahmet kardeşim merhaba, öncelikle kandil mübarek olsun.
Otobüsümüzü bekliyoruz. İnşallah. Ee,
Bir saate gelecek Allah nasip ederse.
aynen.
Bilerek e, yarım saat önceden söylüyorlar ki arkadaşlar herkesin aynı yerde beklemesini istiyorlar. Yedi buçukta olay yerindeyiz ama kimse yok, otobüsler yok. Şu anda yoktan alınıyor arkadaşlar. Biz şu anda burada değiliz. Yani bedenen buradayız ama ruh, ruhanimiz burada değil. Sağlıcakla kalın. Şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar. Servise görüşürüz.
Sen de yaz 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 bir kenarda yaz. Ölene kadar aşık olacaksın. Meyvesi çıkar onu anlayamazsın. Sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin bir kalbin var.
Ya. Evet arkadaşlar, Safranbolu'ya girmiş bulunmaktayız şu anda. Lokum Safran Müzesi diye bir yer varmış. Karabük Safranbolu ilçesine gelmiş. Karşımızda Hıdırlık Konak Restoran var.
Lokum. Kadayıflı, çifte kavrulmuş fıstıklı.
Tabii. Ya Allah razı olsun. Hıdırlık Konakları da herhalde yer alıyor. Burası da konak oluyor.
Orası konak, evet.
Hmm.
Nereden geliyoruz? Ankara.
Ben, ha, ben öyle demişim de Ankara'dan geliyoruz.
Ankara. Hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olasın.
Lokumumuzu beğendiyseniz bekleriz. Denetimci firma biziz.
Burada da bir tane var. Hala zaman zaman hava güzel olursa burada yere halılar atılarak bayram namazları kılınıyor. Türkiye'deki açık hava namazgahları nadirdir. Onlardan biri de Safranbolu'da yer alıyor. Safranbolu biraz tarihinden bahsedeyim sizlere. Safranbolu milattan önce bin iki yüzlere kadar gidiyor. İlk yerleşimler Hititler dönemine kadar uzanıyor. Köklü bir tarihi var. Birçok medeniyete ev sahipliği yapıyor. Sırayla hepsini saymayacağım, sıkmayacağım sizlere. Ee, ardından Roma Bizans sonrası ilk Türk yerleşimleri ise bin yüz doksan altı yılında Anadolu Selçukluları döneminde ikinci. Kılıç Arslan'ın oğlu Muhittin Mesut Şah zamanında ilk Türkler yerleşiyor bu bölgeye. Daha sonrasında Kastamonu merkezli beylikler var. Çobanoğulları ve Candaroğulları beylikleri. Onların sınırlarında kalıyor.
K P S S'de çıkar.
bin dört yüz yirmi üç yılında da Osmanlı egemenliğine geçiyor. Kesintisiz bir Türk egemenliği var ondan sonrasında. İkinci Murat devrinde Osmanlı egemenliğine geçiyor. Karşıda bir uçak görüyorsunuz bakın. Safranbolu yazıyor değil mi üzerinde? Z ile yazılmış.
Evet.
bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda, kırklı yıllara kadar e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da Safranbolu'nun adı Zafranbolu şeklinde yazılıyor. Safran'a zafran dendiği için o dönem. En son bin dokuz yüz kırklardan sonra bugünkü ismini alıyor. Safranbolu adını alıyor efendim.
Burada mezar yapıları da var. Aşağıda bir türbe yapısı görüyorsunuz.
Fatiha okuyun.
Hasan Paşa Türbesi. Hasan Paşa bin sekiz yüzlü yıllarda Safranbolu Kaymakamlığı'nı yapmış bir Bulgaristan'ın Köstendil kentinde olmuş Hasan Paşa. Orada da bir dönem kaymakamlık yapılıyor ve buraya gönderiliyor Safranbolu'ya. Safranbolu deyince aklınıza ne geliyor? Tabii ki eski Osmanlı evleri değil mi? Gördüğünüz evler yaklaşık bin altı yüzlü yıllardan başlayan yapılar var. Yani dört yüz senelik yapılar da var. on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl yapıları da yine mevcut. Yaklaşık iki bin tane geleneksel Türk Osmanlı evi var. Yani yeni evlenene bir ev açılmaz, bir oda açılır. O yüzden de dolap şeklinde banyolar. Hepimiz biliriz, Anadolu'luyuz. Safranbolu evlerinin en büyük özelliği efendim, hiçbir ev diğerinin ışığını, güneşini, manzarasını kapatmıyor. Bakın, yüzde doksan öyle. Aralarda illa ki görürsünüz. Evlerin biraz mimarisinden bahsedeyim sizlere. Evler genellikle üç katlı değil mi? Baktığınızda görüyorsunuz. Giriş katlarında ahırlar yer alır. İlk giriş katlarında, zemin katlarında ahırlar ya da ambarlar yer alır. Tahıl ambarı da olabilir. Bazen ahırlar da olabilir. Çoğunlukla ahırlar olur. Taşla örgülüdür. En alt kat. En üst katta en ihtişamlı kattır. Baş oda. Evin reisinin odasıdır genellikle bu. Dedenin odasıdır. Çekirdek aile yapısı yok. Kalabalık aile yapısı var. Orta katlar kışlık kat olarak bilinir. Tavanı biraz daha basık yapılır. Ahşap evleri ısıtmak zor olduğu için kışın bu kat kullanılır genellikle. Ahşap şeklinde dolaplar vardır. Açarsınız, orada bir banyo bölümü yer alır. Yüklük olarak da kullanılır. Yani yorgan yastık banyo yapmadığınız zaman ahşaplar atılır oraya. Yorgan yastık koymak için de kullanılır bu dolaplar.
Evet arkadaşlar, ilk durağımız Safranbolu evlerinin sonuna geldik. Şimdi otobüse binip e, Bartın Amasra'ya doğru yola çıkacağız.
Meydanı
Evet arkadaşlar, şu anda Lokum ve Safran Müzesi'ndeyiz.
Ben öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Gördüğünüz üzere safran görüyorsunuz. Çok fazla bir tad alamadım ama lokum fena değildi. E, şu an Safranbolu gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Geldiğiniz zaman lokumunuzu da yiyin ve çekişe katılın.
Bu tarafa alalım size birer safran çayı ikram edeceğiz. Sonra susuzluk ve sindirimin birebir ilacı. Kullanırken bir çay bardağı sıcak suya, bunun içinden sadece iki teklif atıyoruz ve arkadaşlarımın dağıttığı gibi suya sarı rengi veriyor. Bu sarı rengi almış suyla dilerseniz çay olarak içiyorsunuz, dilerseniz de pilav, zerde, beyaz et yemeği bunların yapımında kullanıyoruz. İçerken bir klor kokusu alacaksınız.
Çok fazla.
Bu koku tamamen safranın kendi verdiği kokudur. Evde bu kokuyu almayalım diyorsanız içine kekik, karanfil, tarçın attığınızda bu kokuyu hissetmiyorsunuz. Ama Safranbolu dediğimizde üç tane meşhuru var. Birinci meşhuru efendim evleri. İkinci meşhuru safranı. Üçüncü meşhuru da elimde gördüğünüz gibi lokumları.
Orada kanka.
Evet arkadaşlar, Lokumcu'dan çıktık. Şimdi Safranbolu tarafında evleri dolaşacağız. Evet arkadaşlar, Safranbolu merkezi burası. Bu şekilde buradan dolmuşlar, otobüsler kalkıyor. Dünya Miras Şehri olarak UNESCO geçici mi kalıcı mı tam bilmiyorum ama Safranbolu merkezdeyiz. E, safran bitkisinin çiçeğinin olduğu yer. Evet arkadaşlar, Köprülü Mehmet Paşa Camii. Arkadaşlar merhabalar. Şu anda Amasra, Bartın Amasra ilçesindeyiz. Amasra Kalesi'ndeyiz.
Dokuz kapıdan iki tanesinin ismi var. Bunun ismi Sorma Gir. Sormak isteyen var mı? Neden Sorma Gir? Şöyle bir rivayet var efendim. Fatih Sultan Mehmet ilk geldiğinde komutanlarından biri diyor ki hünkârım kalenin dokuz kapısı var. Hangi kapıdan içeri gidiyor? O da diyor ki sorma gir. Girdikleri ilk kapıya da komutanın emriyle sorma gir ismi verildi. Evet, yok seni göndermeyeceğim.
Seni sevdi düşünmelisin. Bu bana yazdı.
Çok azdır. Bunlardan biri de Amasra'da. Bir elin parmaklarını geçmez. En meşhuru Giresun'dadır. Giresun Adası vardır. Yine Kefken Kerpe tarafında, Sakarya tarafında bir iki irili ufaklı ada var. Bizans döneminde bir rahibeler okulu, bir manastır olduğu düşünülüyor. Tavşanlar yaşadığı için bu isimle anılıyordu. Tavşan sayısı da oldukça azaldı. Sıra tepe görüyorsunuz bakın arkada. Atatürk'ün bozuk paralardaki suretini düşünün. Yatar vaziyette, gökyüzüne bakar vaziyette. Bakın alın, burun, ağız, çene diye sola doğru devam ediyor.
Arkadaşlar Amasra bu kadar. Yani Ankaralıların genelde burayı tercih etmesinin sebebi üç saat uzaklıkta olması. Onun için insanlar yüzmek için geliyorlar. Ankaralıların Amasra'yı kuşattığı bir gerçeği var şu anda. Gün batımıyla günü tamamlamış olduk arkadaşlar. Güzel bir tur geçti. Şimdilik Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.